Osman Öcalan iki ayrı P K K olduğu ile ilgili bir açıklama yaptı. Şunları söyledi.
İki ayrı P K K.
Evet.
Bu doğru değil.
Evet.
Böyle bir şey yok. Niye böyle bir şey olsun? Tek P K K var. Tek yönetim var. Abdullah Öcalan'ın yönetiminde. O kadar. Karmaşık bir şey yok. Bunlar e, halkı yanlış bilgilendirip zaman kazanmak için söylenen sözler. Yani silah bırakacaklar, işte dağdan inecekler bilmem ne. O arada alan atı alan Üsküdar'ı geçiyor. O arada P K K gelişme gösteriyor mesela. İllere hakim oluyor, mahkemeler kuruyor, valiler atıyor, bilmem ne yapıyor. Zaman kazanmış oluyor. Onların zaman kazanma ihtiyacı var. Yani polis müdahale ettiğinde, asker müdahale ettiğinde gelişemiyorlar. Sıkıntı çekiyor. Şu an polis ve asker müdahalesi olmadığı için elini alıp arşınına satıyorlar. Mesela biz orada gidip konferans da veremiyoruz. Çalışma yapamıyoruz. Onların alanı oluyor. Alan genişletiyorlar şu an. Mesela gençleri dağa çağırıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. O arada da milleti oyalıyorlar. İşte silah bırakacaklar, dağdan inecekler, ovaya çıkacaklar, ovada tepinecekler, bilmem ne var. Böyle bir şey yok. Bunlar sadece onlara zaman kazandıran olaylar ve alan kazandıran, imkan kazandıran olaylar. Çünkü polis müdahalesi olduğunda, asker müdahalesi olduğunda gelişmeleri çok güç oluyor. Çok zor oluyor. Şu an polis asker müdahalesi azami azaltıldığı için adamlar göğüslerini gere gere faaliyet yapabiliyorlar.